Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Vira bismillah. Yine birkaç dakikalık gecikme. Affınıza mağruren. Bazen oluyor böyle. Evet. Günahı bir hak ihlali olarak tanımlamış. Hakları iradeli varlıkların hakları olarak ikiye ayırmış. Allah'ın hakkı ve kulun hakkı şeklinde ikiye ayırmış. Bu iki başlık altında hakları okuma çabasının sadece meselenin anlaşılması için yapıldığını vurgulamış. Aslında Allah'ın hakkıyla kulun hakkını yüzde yüz tefrik etmek, farklılaştırmak ve birbirinden ayrıştırmak neredeyse mümkün değildir demeye çalışmış. Ve üzerinde üç beş kelam ederek dersi birkaç haftadır etrafında dolanarak efendim anlamlı kılmaya, anlaşılabilir hale gelmeye, anlamaya devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, bilinçsizce günah işlenmez. Neyi kastediyorum? Yani orta yerde şuur yoksa günah yoktur. Tıpkı aklı olmayanların dininin olmayacağı gibi, aklı olmayanlara hesap sorulamayacağı gibi, efendime söyleyeyim, ee, aklı olmayanlara, şuuru olmayanlara da e, şuuru olmayanların da günah işlemesi mümkün olmayacaktır. Böyle biraz tutuk ilerliyorum. Bunun birkaç <laughs> sebebi var. Efendime söyleyeyim. Şimdi sizin anlayamadığınız, anlayamayacağınız fakat benim fark ettiğim bir e, kusur var şu anda. Fakat <laughs> inşallah hoşgörünüze sığınalım. Ee, onu fark edince birden böyle bir irkildim. Fakat zaten şöyle samimi bir mecliste gibiyiz. Ben iyice alıştım bu ekran karşısında konuşmaya. Ee, sizin efendim dediğim gibi inşallah fark edemeyeceğiniz fakat benim şu an çok net görebildiğim bir kusur oluştu. Yani kusur varmış. O yüzden cümlelerimi toparlamakta zorlandım. Ee, aklı olmayanın dini olmayacağı gibi şuursuzca günah işlenemez. Şimdi şuursuz ve bilinçsiz kelimelerini biz biraz farklı kullanıyoruz Türkçe'de. Yani ne kadar şuursuz davranıyorsun, ne kadar bilinçsiz davranıyorsun dediğimizde aslında var olan bilincin kullanılmadığını, var olan şuurun kullanılmadığını, öyle laf olsun diye hani bir eylem yapıldığını filan kastederek, anlayarak şey yapıyoruz, bunu kınıyoruz.
Ee, burada kastettiğim o değildir. Var olan şuurun kullanılmaması değildir. Bayağı şuursuzluktur. Yani kelimenin tam anlamıyla şuursuzluktur. Dolayısıyla arkadaşlar, e, şuur olmadan, bilinç olmadan günah işlenmez. Fakat kazaen, kazara günah işlenebilir mi? Yani insan iradesinin dışında bir günahın içine düşebilir mi? İşte bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu çok mümkün değildir. Kazara günah işlenmez arkadaşlar. Fakat kazara bir ihlal e, oluşur. Bu ihlalin e, öncesindeki, perde arkasındaki hazırlıksızlığın, hazırlıksızlıktan dolayı siz o ataletten, o gafletten, o efendim belki umursamaz tavırdan dolayı bir e, günah, yani o umursamazlığınızdan dolayı bir günahın içinde olmuş olabilirsiniz. Ama onun nihayetinden, nihayeti ile oluşan tablodan efendime söyleyeyim, sorumlu olmazsınız. Anlatabildiğimi ümit ediyorum. Şu an neyle mücadele ettiğimi keşke size <laughs> anlatabilsem. Bismillah. Arkadaşlar, geçen hafta kurmuştum bu cümleyi. Biraz daha efendim açılmaya ihtiyaç hissediyor. Kendisinden kaçınmamız gereken şey hata değildir. Cürüm değildir. Çünkü hatasızlık ve cürümsüzlük mümkün değildir. Allah'ın kaçınmamızı emrettiği şey günahtır. Arkadaşlar, ee, tembelliğin kendisi haramdır ve günahtır diyebilirim. Tembellik neticesinde ortaya çıkan sonuç, sonuç üzerinden çözüm üretmeye çalışırsak, yani Müslüman aklı böyle düşünürse, yani tembellik neticesinde ortaya çıkan fotoğrafı güzelleştirmeye çalışırsa, günah bertaraf olmaz. Tevbeye henüz geçmedik. Tevbeyi aslında konuşmaya çalışacağız. E, bu dersin amacı bu. Tevbe başlığını anlamlı kılmak. Dolayısıyla o ortaya çıkan sonuç üzerinden, yani semptomlar üzerinden e, siz ilerler ve sebebi önemsemezseniz e, o şey tövbe olmayacaktır. Sadece ölüye makyaj yapmak olacaktır. Ölüye makyaj yaptığınızda e, işte öyle olur. Yani o ölüdür. Canlı değildir. Canlıymış gibi sadece onu böyle biraz allarsınız, pullarsınız, o hale getirirsiniz.
Fakat ölüye makyaj yapmak e, o ölüyü diriltmediği gibi sonuçları izole etmek, süreci önemsememek, sebebi fark etmemek, e, efendime söyleyeyim, sebebe odaklanmamak, yani bataklığı kurutmadan sinekleri öldürme çabasının çok da faydası olmayacaktır ve gerçek tövbede o olmayacaktır. Arkadaşlar, günah Allah varsa vardır. Çünkü şuur Allah varsa anlamlıdır. Şuur anlamlıysa günah mümkün olur. O halde günah Allah varsa günahtır. Ahlaki davranışta dolayısıyla, yani sorumluluğu içerimleyen, sorumluluğun farkındalığını bir hayat tarzı getir, bir hayat tarzı haline getirmenin asıl şartı olan ahlakilik de ancak Allah'la mümkündür. Hatırlarsanız geçen başlığımız, bundan önceki başlığımız ahlak idi. Ahlak ancak Allah varsa var diyerek dersi bitirmiştik. Daha da böyle şık bir kelimeyle Allah varsa ancak ahlak anlamlıdır. Burada da bunu söyleyebiliriz. Allah varsa vicdan vardır. Allah varsa günah denen kavram konuşulabilir hale gelir. Arkadaşlar, Allah yoksa vicdan yoktur. Dolayısıyla Allah yoksa ortada hata olabilir, suç olabilir ama günah olamaz. Kişi rızayı istiyor, rızaya talip oluyor, Allah'ı razı etmeye çalışıyor. Fakat günahını terk edemiyorsa, lütfen dikkat kesilin. Kişi rızayı talep ediyor, Allah'ı razı etmeye çalışıyor. Fakat günahını terk edemiyorsa, rıza ne demek bilmiyor. Allah ne demek bilmiyor. Razı etmek, cenneti talep etmek, kulluk ne demek bilmiyor demektir. Çünkü arkadaşlar, rıza söz konusuysa akan sular durur. Allah söz konusuysa nokta konulur. Amalı cümleler kuran, fakat lakin gibi böyle sürekli meseleyi kotarmaya çalışıp, meseleyi kurtarmaya çalışma şeklindeki efendime söyleyeyim e, topu taca atma eylemleri Aslında kişinin ne kendi yerini, yeriyle alakalı bir şuurunun olduğunu, ne de konuştuğu, kulluk ettiğini iddia ettiği Allah'la alakalı bir şuur, şuurunun olduğunu gösterir. Yani çok kötü bir haldedir o kişi. Rızayı talep ediyor. Fakat talep ettiği rıza için günahı terk edemiyor, vazgeçemiyor, sırtını dönemiyorsa arkadaşlar hiçbir şeyden haberi yok demektir. Kulluk bu bağlamda, kulluk, şuurun yani nazari anlamda mümin olmak, başka çarenin olmadığının farkına varmaktır. Allah'a tapınmayanın geriye kalan her şeye köle olabileceğini fark etmiş olmakla insan gerçekten e, layıkı veçhiyle kulluk yapmaya başlar. Ve bu çok zordur. Bu çok zordur. E, nazari anlamda mümin olmak, nazari anlamda iman ehli olmak, hani e, fiili anlamda işte namaz kılıyoruz, oruç tutuyoruz falan. Hani bir e, görünürde e, o vitrin önünde bazı eylemler var ve bu eylemleri yapan insanlara Müslüman diyoruz, mümin diyoruz falan. Ama düşünsel anlamda gerçekten tam bir teslimiyet, tam bir güven, tam anlamıyla efendime söyleyeyim bir iman, öyle herkese nasip olan bir şey değildir. Ciddi çaba sarf etmek icap eder. Arkadaşlar, günah neme lazımcılıktır. Günah samimiyetsizliktir. Günah bana neciliktir. Günah kalitesizliktir. Günah kaypaklıktır. Günah sahici olmamaktır. Günah maskeli olmaktır. Mış gibi davranmaktır. Bu sıraladığım başlıklar birbirine çok yakın gibi görünen bu başlıkların altına hangi örneğe koyarsanız koyun o günahtır. Arkadaşlar, günah bir durumdur. Ve bu durum bir yönüyle sebeptir, bir yönüyle sonuçtur. Siz cennet peşinde koşuyor, Allah'ın vereceği mükafatı önceliyorsanız, Günah bir sonuçtur. Sonucu izole edebilirsiniz. Fakat siz mükafattan zaten emin ol, ol, olmuş halde derdiniz Allah'ın rızası ise, yani mükafat zaten Allah el-hak olandır. Yani seni gönendirmeyecek midir? Seni tatmin etmeyecek midir? Seni mutlu etmeyecek midir? Hem de sonuna kadar en güzel haliyle, en muhteşem haliyle bunu yapacaktır. Bu emniyetin içinde olup Ya Rabbi derdim rızandır diyebilenlerdenseniz günah aslında sebeptir. Sebebe odaklandığınızda ancak tevbe mümkün olur. Sonuca odaklandığınızda günah sonuçtur dediğinizde şunu yapmanız icap eder. Şu cümleleri kurmanız ya da şunu kabul etmeniz icap eder. Tembelliğin ve bir kişinin kendisinden vazgeçişinin sonucudur günah. Vazgeçmiştir kişi kendisinden. O yüzden günah işlemiştir. Bütün kötülüklerin başı kişinin kendine duyduğu saygıyı kaybetmesidir. Bütün kötülüklerin başı. Kişi kendine duyduğu saygıyı kaybettiği an her şey mübahlaşır. Hiçbir sınır kalmaz. O kişi için her şey artık imkan dahilindedir. Yani bu mu yerim, bunu mu içerim, bunu giyerim, onu söylerim, bununla otururum, şuraya giderim. Hiçbir yol onun için imkansız değildir. Her yol gidilebilirdir. Ne diyordu meşhur şair İsmet Özel? Her yol, her yol gidilebilirse siz kaybolmuşsunuz demektir. Bizim için her yol gidilebilir değildir. Her söz söylenebilir değildir. Her yemek yenilebilir değildir. Her kişi oturulabilir değildir. Sınırlarımız, hudutlarımız, ilkelerimiz ve prensiplerimiz vardır. Dolayısıyla bu hudutları, bu prensipleri, bu ilkeleri omuz aşırı yapıp önemsemediğinizde e, bunu nihayetinde günah işlemiş olursunuz. Sonuca odaklandığınızda. Fakat siz ikincisi, ikinci kategoriye girip sebebe odaklanmak ve biraz daha açıkçası yük isteyen, biraz daha sancı isteyen, biraz daha dert isteyen alana odaklandığınızda atalettir günah olan. Kendinden vazgeçmektir günah olan.
Kendine duyduğu saygıyı efendim e, iptal etmektir asıl günah. Asıl olan günah odur işte. Ondan sonraki her şey zaten dairenin içine dahildir. Başlığı açmışsınızdır, altını doldurursunuz. Yani aslında sonuca değil, sebebe odaklandığınızda layık veçiyle tevbe etmiş olursunuz. Sonuca değil, sebebin üzerinde düşündüğünüzde tam anlamıyla o günahtan arınmış olabilirsiniz. O şerri hayra tebdil etmiş olabilirsiniz. O tecrübe sizin için kocaman bir öğretmene dönüşür. Yani siz öyle yaptığınızda ancak gerçekten e, tevbe tevbe olur. Ama siz sadece eylemi tanzim ettiğinizde, siz sadece ortadaki fotoğrafı makyajladığınızda, tanzim ettiğinizde, düzelttiğinizde aslında kolay olanı yapmış ve e, ertelemiş olursunuz. Sahiciliği ertelemiş olursunuz. Hep yapıyoruz değil mi? Müslümanların en büyük belası nedir diye sorsanız iki şey zikrederim. Bir, ciddiyetsizlik. İki, erteleme hastalığı. Müslümanlar keşke ciddi olsalar, sahici olsalar ve keşke ertelemeseler. Sonuca odaklandığınızda günah bir çukurdur, düşülür. Sürece odaklandığınızda günah o çukuru fark etmemek basiretsizliğidir. Şimdi günahı oturtalım ki tevbeyi üzerine inşa edebilelim değil mi? O yüzden habire günah kavramı etrafında çaba sarf ediyor kardeşiniz. Habire günahı e, anlamlı kılmaya çalışıyor, anlaşılır kılmaya, anlamaya çalışıyor. Zinaya yaklaşmayın. Zina etmeyin değil, zinaya yaklaşmayın. Birçok günaha teşmil edilebilir mi bu? Edilebilir. Ama Allah özellikle zinada bunu söylüyor. Yaklaşmama talimatı veriyor. Yaklaşmama emri veriyor. Zinaya yaklaşmayın. İşlemeyin değil, yaklaşmayın. Önüne bakmazsan düşersin. Düşmek mi günah, önüne bakmamak mı?
Malik bin Nebi, lütfen Malik bin Nebi ile alakalı hangi kitabı, hangi makaleyi, hangi yazıyı, hangi çalışmayı görürseniz hiç yüksünmeyin, hiç erinmeyin, üşenmeyin. Açın, okuyun, dinleyin, yazın, kaydedin. Malik bin Nebi ile geçireceğiniz hiçbir zaman, hiçbir e, mesai ömrünüzden israf olarak çıkmaz. Kesinlikle istifade edersiniz. Böyle söyleyeyim. Malik bin Nebi, bütün eserleri, bütün çalışmaları. Malik bin Nebi diyor ki Müslümanları sömürdüler, evet. <coughs> Sömürenler suçlu muydu? Evet. Ama sömürüldüklerinden dolayı Müslümanlar da suçluydu diyor. Aslında edebinden söyleyemiyor belki de. Ama ben onu şöyle okuyorum o satırları. Asıl suçlu Müslümanlardır. Neden? Arkadaşlar, batıl çalışır. Hak gelince batıl zail olur. Hak gelmeyince orası batıldır zaten. Işığı açtığınızda karanlık zail olur, kaybolur. Işığı açmadığınızda ışığı açmamanın adıdır karanlık. Yoksa karanlık mücerret bir varlık değildir. İyilik yaptığınızda iyilik olur. Yapmadığınızda nötr olmaz. Orası kötülük olur. Müslümanlar bir hakkın, hak için, hak ile, hakça çalışsalardı kesinlikle batıl palazlanamazdı. O yüzden sömürenler suçludur, evet. Fakat sömürülebilme kabiliyetlerinden, ataletlerinden, gafletlerinden, bedel ödeme azmi gayreti içinde olmamaklarından dolayı Müslümanlar suçludur. Bunun da sebebi nedir biliyor musunuz? Güvensizlik. Güvenmiyoruz. Allah'a tam anlamıyla güvenmiyoruz. Güvenseydik böyle olmazdı. Allah diyor ki verin artırırım, vermiyoruz. Hiçbir şey vermiyoruz. Vaktimizi vermiyoruz. Enerjimizi, gücümüzü vermiyoruz. Duygularımızı vermiyoruz. Ömrümüzü vermiyoruz. Kasamızı, kesemizi vermiyoruz. Böyle çok ilginç, çok hmm, safça bir köylü kurnazlığıyla komik hesaplar yapıyoruz. Çok böyle sıradan hesaplar yapıyoruz. Bu hesapların da e, efendim bizi akıllı yaptığın ya da bu hesapları yapabiliyor olmanın e, efendim şehvetini yaşıyoruz. Dikkat ederseniz birçok dindarın Allah'la olan ilişkisi çok ilkel bir pazarlığa dayanır. Bak sana kulluk yapıyorum, haşa, bana cenneti vereceksin.
Kabrim geniş olacak artık meşrebine göre. Cennette şu kadar nimet istiyorum. Bak sana kulluk yaptığım için falan. Birçoğumuz biz şimdi kapatıldı. Bir zamanlar bir kanal vardı. O kanaldaki efendim anlatılan hikayelerdeki gibi bir şey zannediyoruz dini. Yani dilenciye bir lira veririm, iki adım sonra bir e, küp altın bulurum gibi komik bir şey zannediyoruz dini. Yani dikkat ederseniz çok e, çok basit düzeyde, çok aşağılık düzeyde bir menfaat ilişkisi yani. Al gülüm ver gülüm gibi. Çok çok süfli bir şey. Bu din olabilir mi Allah aşkına? Allah'a kulluk böyle bir şey olabilir mi Allah aşkına? O halde soruyu bir daha soruyorum. Çukura düşmek midir günah? O çukurun varlığını fark etmeyecek basiretsizlik midir? Gaflet midir? Atalet midir günah? Hangisi günahtır? Sonuç mu? O sonuca sizi taşıyan, var olan potansiyelinizi kullanmadığınız tembelliğiniz mi? Hangisidir günah? Diyorum. Çok sancılı, efendim, e, tahammüllü bir dersin ardından yorumları açıyorum efendim. Sizin sesinizi, soluğunuzu duyuyorum. Ardından yayını kapatıyorum. Hmm, evet. Şimdi geçen unutmayayım diye şey yapmıştım. Geçenki sunumda bir sürprizimiz olabilir haftaya falan demiştim. Ee, arkadaşlar o ertelendi. Biraz daha erteleyeceğiz artık. Ee, yani ne ertelendi diye sormayın. Sürpriz adı üzerinde. <laughs> Efendim. Tabii emojilere nasıl cevap verilir bilmiyorum. Ee, efendim Elif Hanım böyle bana bir merhaba diye elini göndermiş. Ben de ona merhaba diyorum. Recep Bey yine aynısını yapmış. Ben de ona böyle elimle herhalde böyle bir selamlaşıyoruz. Ee, eyvallah. İnşallah ders anlaşılır halde geçmiştir. Yani inşallah. Eyvallah sevgili Alican. Eyvallah. Söylemek istediğiniz bir şey yoksa yayını kapatayım. Aleykümselam.
Evet. Allah'a karşılık, Allah'a karşıki tavrımızda da öncelikli olan yine ahlak değil mi? Ahlak ise karşılıklı olmadan yapılan değil mi? Karşılık beklemeden. Karşılık beklemeden yaptıran güç ahlak. O eylemin kendisi ahlak değil. İnsan ahlak, ahlaki davranabiliyorsa, o az önce e, anlatmaya çalıştığım köylü kurnazlığı içine girmez. Şeyse, ahlaki davranabiliyorsa. Teşekkür ediyorum Yasin abi. Allah razı olsun. Güzel temennilerin için ve aleykümselam. Ee, efendim çok teşekkür ediyorum. Senin orada beni dinliyor olman ben, benim için bir şereftir. Ve senin ismini gördüğünde, gördüğümde çok mutlu oluyorum. İyi ki varsın, iyi ki oradasın. Rabbim hayırla, güzellikle, en güzel şekilde iz bırakmayan şifa versin sana. Allahümme amin. <laughs> Evet. Hatta ahlaki dengesini kaybedecek kadar ee, neyse o cümleyi kurmayayım. Çok kötü olacak. Kayıt, kayıtlı bir yayın olduğu için sonradan ürküyorum bazen. Bazı cümleleri kuracak kadar cesur hissetmiyorum kendimi. Evet sevgili Zafer, akli dengesini kaybetmeden önceki günahlarının ve sevaplarının karşılığını alacaktır. Peki. Her birinize çok teşekkür ediyorum. Beni yalnız bırakmadığınız için minnetlerimi sizlere sunuyorum. Haftaya kaldığımız yerden daha rahat bir ortamda inşallah e, kelam edebilme adına, söz söyleyebilme adına e, efendim dua bekliyorum sizlerden. E, hoşça kalın, esenlikle kalın.